Herkese merhaba arkadaşlar. Murat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mesela diyelim Mobizen'den video yükledik. Mobizen'de burada Mobizen'den video yükledik YouTube kanalımıza ve nasıl göndereceğiz onu göstereceğim. Mesela şarkı falan eklemeyi onu göstereceğim. Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar YouTube'a giriyoruz. Zaten bütün çektiğimiz videolar YouTube'da toplaşıyor. Şimdi arkadaşlar YouTube'a girdiğiniz zaman yukarıdaki video seçeneği var, bakın. Video seçeneği. O video seçeneğe tıklıyoruz. Bakın benim en son çektiğim 5 dakikalık 50 saniyelik bir video. Buna giriyoruz arkadaşlar. Nasıl videoymuş ya bu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan başlatıp şey yapabiliyorum. Başlatıp kesebiliyorum istediğim yerde. Buradan da fontlarına yani şeylerini ayarlayabiliyorum. Bir yerden de bir şey yapıyorduk ama onu unuttum. Şimdi arkadaşlar buraya başlık giriyorum. Mesela benim çektiğim video şey başlığıydı. Ne başlığıymış bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Murat kanalına hoş geldiniz.
Evet. Batarya tasarrufu. Yani pil tasarrufu. Ben şunu şuraya koyayım. Heh. Pil tasarrufu parantez içinde akü doktoru oha doğru uygulamasını de inceledik. İnceledik. Açıklamaya da İnşallah beğenirsiniz. Allah'a emanet. Dur. Şuraya beğenirsiniz. Buraya da isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın da diyebilirsiniz. Ama ben direkten bir şeye geçeceğim. Allah'a emanet deyip kapatacağım. Evet arkadaşlar, her şeyi yazdıysanız şuradaki yukarıdaki, ben şuraya getireyim. Şuradaki yükle butonuna bastığınız zaman bir süre sonra yükleniyor. Bakın. Tabii 5 dakikalık olduğu için biraz da hafıza ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yükleniyor. Evet. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.